Hadi bakalım benim kuzucuklarım, kalkın hadi. Hadi yavrularım, hadi, hadi canım.
Günaydın Makbuş.
Ah günaydın benim pamuk şekerim, hadi kalk bakalım. Nana neden hala bez bebek?
Gerçekten de neden insana dönüşmemiş?
Ne bileyim evladım, bak şimdi içime bir kurt düştü, iyi mi?
Ya ne olur biraz yavaş konuşun, uyuyoruz şurada.
Emre, Nana insana dönüşmemiş. Baksana bez bebek hala.
Ne dedin?
Baksana.
Nana. Hadi kızım uyan Nana. Yavrum Nana.
Hadi Nana insana dönüş artık. Bak güneş çoktan doğdu bile.
Ya hiç insana dönüşmezse?
Sus bakayım, ağzından yel alsın ha, Allah Allah.
Aa.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Makbuş, Nana nerede?
Mutfaktadır evladım.
Mutfakta değil.
Ha, o zaman banyodadır.
Hayır, ben şimdi banyodaydım.
Taze ekmek almaya gidecekti.
Makbuş, sabah sabah taze ekmeğin acelesi mi var? Neyse hadi bakalım çocuklar. Çabuk olun da okula geç kalmayın.
2 dakika sonra aşağıdayız babacığım.
Tamam canım.
<laughs>
Ah.
Ne olur Nana insana dönüş ne olur.
Buldum. Kulina. Kulina'ya haber verelim. Ama yavaş, yoksa babam duyar. Kulina.
Kulina,
Kulina,
Kulina.
Kulina.
Kulina hu.
Kulina.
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 Yavaş olsana. Kulina.
Kulina.
Bunların telaşı da ne böyle?
Kulina.
Kulina.
Aa, amma da bağırıyorlar.
Kulina. Kulina duymuyorsun bizi he.
Kulina, Kulina! Uyansana, dünyalı dostların seni çağırıyor.
Kulina.
Ay Çenebaz, sabah sabah senin o beş sesinde uyanmaktan içime fenalık geldi.
Kulina. Baksana.
Bana söyleneceğine ekranına bak, ekrana.
Kulina.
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 Bunların nesi var ayol?
Hey.
Dur bakayım.
Kulina yardımına ihtiyaç var.
Nana neden hala bez bebek?
Kulina.
Bak şimdi çok merak ettim.
Kulina.
Kulina.
Nana hala bez bebek.
Çabuk olsana.
Kulina.
Nana bez bebek tadında yatıyor. Sen hala güzellik peşindesin.
Kulina.
Ay ukala sen de.
Hadi duy artık lütfen.
Gittim işte. Aa.
Kulina.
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 Nana neden insana dönüşmedi?
Bilmiyorum, çok tuhaf. Nana, güzel kızım, hadi Nana.
Çok tuhaf değil mi?
Ya hep böyle kalırsa Kulina?
Onun sırrını bir dördüncü kişi öğrenmedi. Sadece siz biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Eğer bir kişi daha öğrendiyse hiçbir şey yapamayız. Sonsuza dek bez bebek olarak kalır.
Of, olamaz.
Nana, Nana, uyan artık, uyan.
Ay hayallerim gerçek mi oluyor yoksa? Aylardır uğraşıp da başaramadığım şey oluyor mu? Nana bir bez bebek olarak kalacak galiba, yaşasın.
Mırıldanmayı bırak da işine bak hadi.
Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Ay, tamam canım, sustum.
Kulina ne olur bir şeyler yap. Nana insana dönsün.
Onun sırrını sadece biz biliyoruz. Bundan çok eminim, adım gibi.
İyi de neden böyle kaldı o zaman?
Aa, hala uyuyor bu tembel kız. <laughs> Nana, Nana uyan artık. Ha?
Nanacığım.
<laughs> Hoş geldin tembel kız.
Kulina, sabah sabah ne işin var burada?
Canım benim.
Aman yine iş başa düştü desene.
Bak burada da toz var.
O tozları senin tüylerinle temizlememi istemiyorsan çeneni kapalı tut. Şapşal kuş.
Bizi çok korkuttun kızım vallahi.
Nana hep bez bebek olarak kalacaksın diye ödümüz koptu.
Tembelliği tutmuş baksanıza.
Ama nereden bilebilirdik ki? Hep gün doğarken insana dönüşüyordu. İlk kez böyle bir şey oldu.
Tabii canım, telaşlanmakta çok çok haklısınız.
Ya.
Biliyor musunuz? Hala çok uykum var.
Hah, körle yatan şaşı kalkar. Bu da Emre'ye uydu.
Kör mü? Şaşı mı?
Aman boş ver Nana. Makbuş benimle dalga geçiyor.
Hadi bakalım. Babanız nerede kaldınız diye gelir şimdi. Kulina Hanım sen gidiyorsun.
Tamam.
Çocuklar siz de giyiniyorsunuz.
Tamam.
Nana sen de elinde ekmekle dışarıdan geliyorsun. Bakma öyle. Hakan seni sorunca ekmek almaya gitti dedim yavrum.
Hakan beni mi sordu?
Tamam tamam.
Tamam tamam, siz bana kapıyı açın.
Hadi çabuk ol Emre.
Heh.
Dur ben.